Abi yeter. Hiçbir şey olmamış gibi davranmaktan da vazgeç artık.
Annem şimdi cennette Ayna ablanın yanındadır.
Tilki abi nerede peki? Ayna ablayı bırakmaz ki o. Ya o da onun peşinden cennete gittiyse?
Çek. Bir an önce aileme kavuşmak istiyorum.
Ne ölen dirilir ne giden geri gelir. Herkes alışacak.
Ben nasıl affedeceğim kendimi anne?
Ne yaptın ki sen?
Bilmiyorsun sen. Benim neler yaptığımı bilmiyorsun.
Neredesin abi?
Savaş için de üzülüyorum. Sokaklarda yatıyormuş.
Meltem, kusura bakma da şu kadarcık acıyorsam namerdim.
Kimsin, ne istiyorsun benden?
Büyük abiyi haklamak için senden yardım istiyorum. Ya sen de ailenin intikamını almak istemiyor musun?
Bak, ben yokum. Tamam, hadi eyvallah.
Ya sana ailen ölmedi yaşıyor desem?
Sana Bir Sır Vereceğim. Yeni bölümüyle Pazar akşamı Fox'ta.